Yumurtalarını. Somon balığı ve ayı. Bir, bu bir Afrika masalı. Bildiğiniz gibi denizde yaşayan somon balıkları yılın belli aylarında yumurtlama dönemleri geldiğinde tatlı sulara doğru ilerlerler.
Şey, bir şey diyeceğim.
Denizlerle birleşen, bir dakika, akarsulardan girip nehirler boyunca ilerler ve temiz dağ derelerine, pırıl pırıl göllere ulaşır.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim ya.
Hı.
Ee, tabii bir ayı onu yemese.
Evet. Ulaşır, yumurtalarını oralara bırakırlar. Somon balıkları tatlı sularda yavruladıktan sonra yine geldikleri yollardan denize dönerler. Geri dönmek onlar için hiç de zor olmaz. Çünkü suların akış yönünde dağlardan aşağı doğru giderler. Asıl zor olan gelişleridir. Nehirlerin akıntılarına karşı yüzerler. Bıçak gibi keskin kayalıklardan yukarı zıplar, gerekirse çağlayanları aşarak ulaşırlar tatlı sulara. Bu yolculukları sırasında sıçrayarak ilerleme yöntemini iyi öğrenmişlerdir. Somon balıklarının suyun içinde sıçraya sıçraya akıntıya karşı ilerlemesine en çok sevinenler ayılardır. Somon balıklarının yumurtlama mevsiminde nehir kıyılarında toplanır. Suyun içinde güç bela yolculuk eden şişman somon balıklarıyla bir güzel karınlarını doyururlar. İşte şimdi anlatacağımız öykü dağ göllerine ulaşmak için büyük yolculuğa çıkan somon balığı Se- Semi ile ayı Ahmet arasında geçiyor. Somon balığı Semi hedefine çok yaklaştığı için e, bir sırada son engellerden birinin üzerinden zıplamaya çalışırken Ayı Ahmet tarafından havada uçan bir sinek gibi yakalanıvermiş. Somon balığı ayının tırnaklarını sırtın, sırtında hissetmiş, hissetmesini ama çırpınmanın, yakınmanın, kurtul, yakınmanın kurtulmasına yetmeyeceğini de çabuk kavramış. Bunun üzerine sevinçle haykırarak şunları söylemiş. Dostum, ne kadar yükseğe atladığımı gördün mü? Sanırım iki metre sekiz santimlik somon balığı yüksek atlama rekoruna geçtim. Bu şahane, şahane bir şey, biliyor musun? Bu rekoru kırana çok büyük ödül veriyorlar. Çünkü iki yıldır hiçbir somon balığı bu rekoru kıramamıştı. Ödül yaz yüz adet uskumru ve iki kilo da yosun reçeli. Bu ödülü beraber alabiliriz ama benimle birlikte gelmelisin. Çünkü bu kadar hediyeyi ben tek başıma suyun altında getiremem. Yüzme biliyor musun? Elbette demiş Ayı Ahmet. O zaman gel suyla birlikte dalalım.
Suya birlikte dalalım. Ayı yüz uskumru ve, e, ve çok sevdiği reçel vaatleriyle kendinden geçtiğinden son balığıyla, somon balığıyla birlikte dalmaya karar vermiş. Bu arada pişman şişman balığı da kaçırmak istemediğinden onu da dişlerinin arasına almış. Birlikte suya girmişler girmesine ama Ayı Ahmet'in ağzını sular doldukça ister istemez somon balığını bırakmak zorunda kalmış. Boğulmaktan kıl payı kurtulan Ayı Ahmet zar zor kendini sulardan kurtarmış. Ayının elinden kurtulan somon balığı Semih ise bu son engeli de aşıp pırıl pırıl dağ gölüne ulaşmış.